Merhaba çocuklar.
Merhaba çalışkan arılar. Evet, bugün konumuz e, mikroplar. E, nasıl ellerimizi yıkadığımızda sağlıklı oluruz? Bunun için bir deney yapacağız Buğlem'le. E, şimdi deneyimizde içine biz karabiber koyduğumuz bir su tabağı alıyoruz önümüze. E, hiç deterjana batırmadan parmağımızı koyduğumuz zaman evet gördüğünüz gibi mikroplar hiçbir yere kaçmıyorlar. Evet Buğlem'cim, kaldır parmağını. E, şimdi bir de deterjana batıralım parmağımızı iyice. Evet, başka bir parmağımızı batırdık. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi mikroplar nasıl kaçıyorlar. Evet çocuklar, şimdi buradan demek oluyor ki ellerimizi deterjansız yıkadığımız zaman aslında mikroplar gözümüzle görünmediği için gitti zannediyoruz. Ancak elimizde kalıyorlar. Deterjanla yıkadığımız zaman ellerimiz daha çok temizleniyor ve mikropları git, iyice yok etmiş oluyoruz. Evet, başka bir deneyde görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.